Merhaba değerli izleyenlerimiz. Bugün İstanbul'un köklü semtlerinden Esenler'deyiz. İşinde profesyonelleşmiş Özkan Bey karşımızda. Hoş geldiniz Özkan Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür.
Teşekkür ederiz. Evet Özkan Bey, öncelikle faaliyetlerinizi dinleyeceğiz ama birazcık sizleri tanıyabilir miyiz?
Kastamonu doğumluyum. 1996 yılında mobilya mesleğine başladım. O zaman bu zaman yatak odası, kapı, dekorasyon işleri, ahşap işleri.
Evet, aslında uzun yıllardır bu işe gönül veriyorsunuz, emek veriyorsunuz. Peki şu an bulunduğunuz konumdan memnun musunuz? Yaptığınız işlerden memnun musunuz?
Memnunum. Gayet de güzel. İşimi severek yapıyorum. Zaten sevmediğiniz işi yapamazsınız.
Evet, doğru.
Müşterim memnun olsun. Öncelik bende o.
Evet, bize biraz faaliyetlerinizden bahseder misiniz? Bu işletmede neler üretiliyor? Nasıl hizmetler veriyorsunuz?
Bir eve ne gerekiyorsa onu yapıyoruz. Yatak odası, kapı, laminat parke, fayans, yani tadilat, tadilat ne gerekiyorsa yapıyoruz.
Evet, aslında bir evin tüm ihtiyaçlarını neredeyse karşılıyoruz diyebilir miyiz?
Evet.
Peki müşteriler size nasıl ulaşıyor genellikle?
27 senenin şeyi, çevresi diyelim Instagram'dan.
Sektörün öncü isimlerinden olmanız tabii ki yılların getirdiği bir tecrübe.
Evet. Evet. Aynen öyle. Bir de meslek şu anda yok. Yetişmiyor kimse. Usta yok. Mesela bu Fatih Mahallesi'nde 19 tane marangoz vardı. 96 yılında. Şu anda tekim.
Tabii artık zanaatkar bulmak neredeyse imkansız gibi bir şey değil mi?
Sanat, evet, evet.
El yapımı.
2024'te ben de emekli olacağım. Ben de işte oğlumu yetiştiriyorum artık.
Evet, aslında yetiştirdiğiniz insanlar da var değil mi?
Evet. Ona bırakacağım mesleği. Yapacak bir şey yok artık.
Peki müşterileriniz size tabii ki yılların getirdiği bir tecrübeye dayanarak bir şekilde ulaşıyorlar. Sizden nasıl destek alıyorlar? Yani örneğin işte nasıl hizmet veriyorsunuz? Onların evine gidip ölçüm alıyorsunuz. Nasıl ilerliyor bu süreç? Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Ölçü alıyoruz, tasarım yapıyoruz, çizim yapıyoruz.
Kişiye özel, eve özel.
Kişiye özel, eve özel, duvara özel. İsteğe bağlı yani müşteri ben bunu istiyorum diyor.
Hı hı.
Ona göre çizim yapıyoruz. Ona göre ilerliyoruz.
Ona göre ilerliyorsunuz.
Evet.
Peki Özkan Bey, müşteriler size ulaşmak istediğinde nasıl ulaşabilirler? Birazcık buranın lokasyonundan bizlere bahseder misiniz?
Öncelik 300 metrosu 3 dakika.
Hı hı.
Kaymakamlığın karşı sokağı yakın. Cinli Caddesi'ndeyiz. Noterin çapraz köşesindeyiz. Ulaşımı gayet güzel.
Peki çok aslında özel bir iş yapıyorsunuz, elle iş yapıyorsunuz. Aslında zanaatkarsınız, öyle diyebiliriz. Peki bu yaptığınız işlerde sizin için olmazsa olmazlar nelerdir? Dikkat ettiğiniz, özellikle dikkat ettiğiniz şeyler nelerdir?
Olmazsa olmazı elektrik işine girmiyoruz. Elektrik işi bizim için sıkıntılı. Su işi sıkıntılı. Yani çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü işi bitiriyorsunuz, su patlak çıkıyor.
Aslında işçilik çok önemli değil mi burada?
Evet, işçilik çok önemli. Yani fayans yapmadan suyun 3 gün açık kalması gerekiyor ki boruları kapatmadan sızıntı var mı, yok mu onları kontrol etmek gerekiyor. Şimdi bazıları yapıyor, hemen suyu yapıp üstüne fayansı kapatıyor. 3 gün sonra komşu geliyor, alttan su kaçıyor.
Evet. Şey de önemli galiba, yani ham madde kullandığınız bu özellikle kapılarda, değil mi?
Ham madde önemli. Kapılarda olsun. Evet.
Biraz örnek verebilir miyiz? Açabilir miyiz? Mesela ne türler var sizin kullandığınız?
Şu anda favori melamin kapı, Amerikan panel kapı, PVC kapı, lake kapı.
Hı hı.
Tabii en güzeli lake kapı.
Hı hı. En kalitelisi galiba değil mi?
En kalitelisi.
Peki en çok tercih edilenler neler? Bunlar mı?
Şu anda Fatih Mahallesi'nde melamin kapı gidiyor. Çünkü bütçe biraz lake kapı ağır geliyor.
Hı hı.
Melamin kapılar geliyor. İşte müteahhitler panel kapıyı kullanıyorlar.
Hı hı. Sizin tavsiye ettikleriniz nelerdir?
Benim tavsiye ettiğim lakedir.
Hı hı.
Yani köklü kapı, 30 sene, 35 sene kullanabilecek bir kapı.
Hı hı. Evet. Peki uzun yıllardır bu işin içindesiniz. Eminim hayalleriniz vardı, hedefleriniz vardı. Şu anda bulunduğunuz yerden memnun musunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Ben şöyle söyleyeyim. Şu andaki bulunduğum yerin altında başladım çırakla. Bodrum katta başladım.
Hı hı. Hı hı.
96 yılında. Şimdi de buradayım. Mutluyum yani.
Evet. Peki hedefleriniz nelerdir bundan sonrası için?
Tabii büyümek, biraz daha büyümek.
Evet sevgili seyirciler, bugün programımız Esenler'de kaldığı yerden devam ediyor. Bizleri izlemeye devam edin.